Hain darbe girişimi hakkında ne düşünüyorsunuz? O gece neredeydiniz?
Yani zor günler tabii, biz biraz daha yaşımız küçüktü. Açıkçası tam olarak hatırlamıyorum ama daha zor zamanlar olduğunu, hani biraz daha ülkenin kötü günler geçirdiğini söyleyebilirim açıkçası. Şimdiye baktığımızda şimdi tabii daha iyiyiz ama o zamanlar zordu.
O gece neredeydiniz?
Ee, galiba uyuyordum ya tam olarak. Çünkü yaşımız da hemen hemen iki bin on beş olması lazım değil mi? Yanlış. Hemen hemen on iki on üç yaşındaydım. Çok da hatırlamıyorum açıkçası, ne yalan söyleyeyim ama. Ya herkes için zor olduğunun farkındayım yani.
Bu çok hain bir darbe girişimiydi. Vatandaşlar sağ olsun devletine sahip çıktı. Biz de katıldık tabii. Ben İstanbul'dan geliyorum. Ben o zaman Okçular Tekkesi'nin oradaydım. F on altı orada bir şey yaptı, bu dalış yaptı, bu sonik patlama mı diyor, bir şey diyor. O zaman hep beraber arkadaşlarla toplandık. Kağıthane'deki AK Parti şeyine gittik. İl binasına. Orada işte askerler binayı basmışlardı. Biz de yani çevresini sardık. Onlar da oradan çıkmak zorunda kaldılar yani.
Evdeydim. Ee, yatıyordum. O ezan sela sesini duyunca pantul ters giymişim. Hanım ne oldu dedi. Dedim battık, bitiyor, gidiyor dedim. Allah sonradan Türkiye'mize, milletimize bir gayret verdi ve kurtardı Türkiye'mizi. Kurtardık.
dokuz yıl Ama program.
Evet. Ama dokuz yıl geçti, halen tazeliğini koruyor benim açımdan. Pantolonun arkasını öne, önüne giymişim. Çıkaramıyorum. Elim ayağım tutmuyor. Selalar veriliyor. Allah o günleri bir daha göstermesin. Türkiye'mize, Türk milletine.
Abi şimdi ben evdeydim. Sabaha kadar uyumadım. Evet.
Ne yaptınız? O günün sabahı nasıldı?
Ne, ne diyeceğim? Karıya sarıldım, yattım korkudan. Vallahi korkudan ne diyeceğim? Her taraf karışık. İşte son bir sarılayım yatayım dedim.
Evet, Antalya'daydım ben de. Bu hain kalkışmanın e, olduğu gecede e, çok büyük bir tehlike atlattı ülkemiz. Allah bu milletin yüzüne baktı ve reisimizin de milletimizin sağduyusu sayesinde kurtul, kurtulduk bu e, Türkiye'nin bölünmesinden, parçalanmasından. E, Allah'a çok şükür bugünlere geldik. Büyük bir badire atlattık.
on beş Temmuz gecesi ben evdeydim kızım. Tamam mı? Yalnız televizyonu açtığımda İstanbul'daki Boğaz Köprüsü o zaman ön tarafı kesilmişti. Tanklarla çevrilmişti. Ben bizim hanıma dedim ki hanım dedim, muhakkak dedim ihtilal var dedim. İhtilal yapılıyor dedim. Ve dediğimde çıktı.
Tamam mı? Bunu da zaten devleti, Türk milletini, vatanını sevmeyen hain kişiler yaptı. Tamam mı? Yoksa hain olmayan kişi o şeyi, ihtilali yapmazdı. Yaptılar ama başaramadılar. Ne oldu? Ağızlarına, burunlarına bulaştırdılar ve en sonunda galip gelen Türk milleti, inanan, iman, inançlı, imansız kişiler oldu.
Ya tabii çok e, e, hepimizi çok inciten, e, zor durumda bırakan, millet olarak hepimizi zor durumda bırakan bir geceydi. O geceyi unutmamız hiçbir zaman mümkün değil. E, o darbeci zihniyete, vesayet zihniyetine bu millet her zaman karşı gelmiştir, karşı durmuştur. Bundan sonra da bu tür şeyler için tevessül eden insanlar olduğunda aynı tepkiyi daha büyük bir kuvvetle ve mukavemetle gösterecektir. Aynı şekilde e, bu tür davranışların karşısında olacağız vatandaş olarak.
Türkiye'de aslında birçok darbe oldu. Son darbenin, yani on beş Temmuz iki bin on beş darbesinin üzerinden dokuz yıl geçti.
Evet.
Birçok anma programı düzenleniyor ülkenin her yerinde.
Evet.
Şehitlerimiz anılıyor.
Evet.
Yani bu sene de onlardan birisi yarın on beş Temmuz. Siz ne yaptınız o gece?
Ya biz o gece sokaklardaydık. Yani duyduğumuz andan, öğrendiğimiz andan itibaren hepimiz e, millet olarak, ben de şahsım olarak meydana geldik ve meydanda tepkimizi koyduk. Yani buna benzer e, şeyler olduğu zaman yani bunun başka bir izahı yok. Ya, ya sahip çıkacaksınız ya da yaşayacağınız her şeye boyun eğeceksiniz. Biz de boyun, boyun eğecek bir millet değiliz. Buna karşı her zaman tavrımızı, tarzımızı göstereceğiz yani. Her zaman. dokuz yıl değil, doksan yıl değil. Bu e, bunun zamanla, süreyle bir ilgisi yok. Millet iradesine ket vurmaya çalışan, millet iradesini yok saymaya çalışan darbeci zihniyet kimden gelirse gelsin kesinlikle millet olarak karşısında duracağız.
Ben iş yerindeydim, nöbetteydim, çalışıyordum.
Nasıl hatırlıyorsunuz o geceye dair?
O gece kabus gibi bir geceydi. Çok şükür vatan millet olarak sağ salim atlattık. Bunları söyleyebilirim.
Çok yazık oldu. Bir daha bu günleri yaşamayız inşallah. Temennimiz bu yönde.
dokuz yıl geçti. Siz neredeydiniz? Ne yapıyordunuz?
Ben yurt dışındaydım.
dokuz yıl geçti. Siz neredeydiniz? Ne yapıyordunuz? Nasıl hatırlıyorsunuz?
Ben İstanbul'dayım kızım. Evimde oturuyordum, izledim, seyrettim. Televizyonu, tiyatro izler gibi izledim.